Lan lan lan, bana vurma. Bana vurma.
Uç uç.
Bana vurma.
Öldün mü?
Yok.
Ölmedi hemen.
Arkamdan mı geliyorlar? Baksana. Herkese merhaba arkadaşlar. Boş Adam kanalından ben Mehmet.
Ben de Salih.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Türbülans haritasındayız.
Aynen lan önceki şey ne güzeldi. İkimiz de yani full demir neredeyse.
Aynen. Neredeyse demir settik ya.
Bizde bir tane adam öldü. <laughs>
Salih'in ok yemesi beni coşturuyor. Nereye gidiyoruz la?
Katniss'la aldı lan.
Ananı satayım lag.
Fevzi aldın mı?
Salih.
Gel.
Ben hiçbir şey yapamadım. Lag'dan alamadım.
Tamam ben aldım zaten. Bir tane konserve aldım ama konserve.
Hadi gidelim. Takip ediyorum seni şu an. I follow you.
Takip edin. Hızlı olmamız lazım. Koş. Bizden önce davranmamalılar. Fevzi run. Run Fevzi run.
Run Salih run.
Oradaki var ya o şey la.
Sağında adam var.
Dur. Gel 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 şuradan gidelim gel. Ama sende daha lag var mı?
Biraz arada var.
Arada adamlar donuyor da bende.
Bende de uçuyorum falan.
Beni takip ediyor musun?
Yes.
Tamam şuradan uç. Adam orada bekliyor. Uç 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 uç.
Lan lan lan, bana vurma. Bana vurma.
Uç uç.
Bana vurma.
Öldün mü?
Yok.
Ölmedi hemen.
Arkamdan mı geliyorlar? Baksana.
He arkamızdan geliyor tam. Kanka sen var ya farklı yöne doğru kaç. Tamam ben seni bulurum. Buradaki chest önemli bizim için. Tamam mı? Farklı yöne doğru kaç, adam oyala. Ve ölme.
Kaçla arkama bakıyordum la.
F5. <laughs>
Aa! Aa gelmiyor.
Allah cezanı versin. Kanka.
Salih gelmiyor.
Bana doğru geldi çünkü. Ve chest'te hiçbir şey yok.
Kılıç buldum iki tane, gel.
Gel kaç. Kaç kaç Fevzi kaç. Kaç kaç. Adam bizi keser. O zaman full set. Yani set.
Gel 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 gel.
Koş koş. Koş kılıç şimdi sonra atarsın, gel koş. Adam var Fevzi. Yön değişti.
Oo buradan gel. Buradan gel.
Koş. Fevzi koş. Aşağıdan Fevzi koş. Aman koyam geliyor ya.
<laughs> Lan ya. <laughs> Geliyor mu la hala?
Geliyor geliyor.
Lan lag oldu.
Basını yedim.
Tabi git.
Oğlum bak git.
Beni kızdırma.
Bak git. Fevzi I have <coughs> plan.
Oğlum birazdan koşamaz olacağım var ya.
Tamam. Aha bir tane daha adam geliyor.
Ananı satayım.
Fevzi farklı yönüne koş farklı. Uf.
Allah bana bir çaktı havada var ya. Abo.
Kanka onların ikisi kapışsın, sen kaç.
Kapışıyorlar mı?
Sen kaç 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 Fevzi. Ha onlar ikisi kapıştı.
Koşamıyorum Salih.
Neredesin?
Mor binanın yanında girişindeyim.
Tamam geliyorum. Havuzlu villada mısın?
Vallahi bilmiyorum, evin içine girdim.
<coughs> Neredesin kanka? Lan neredesin?
Salih seni görüyorum herhalde. Mor bir binanın yanındasın.
Ha, yanıma doğru gel. Ha, oraya doğru gel. Gel yanıma gel.
Onun içine gir, onun içine gir.
Nereden gireceğimi bilmiyorum.
Gel gel bu tarafa doğru gel. Bak ismimi görüyor musun?
Yo.
Düz gel. Düz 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 git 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 sola dön.
Bak.
Aa, orada bina girişi var.
Değil mi?
Bak beni de görmen lazım.
Göremiyorum seni.
Arkandayım Kürt.
Ha gel. Yem ya şey al şunu ye.
Al pampa. Al kılıç attım sana.
Sağ ol. Gel. Şey doydun mu?
Hayır.
Al de ye o zaman. Benimkini de yani.
Sen doydun mu?
Bir but açlığım var.
Ya şimdi doydum. Biraz can yenileyim la.
Sen can yenile, ben de şey Mehmet yenileyim.
Tamam.
Uf Fevzi var, epik gittim ama chest boşmuş.
Fuck the police.
Ama ha koyam.
Ananı satayım, aşağı düştüm.
Gel ben de aşağı ineyim hadi.
Bunların hepsi lag yüzünden. Neredesin lan?
Neredesin? Yukarı mı çıkıyorsun? Gel kanka, artık gitmemizin vakti geldi. Artık gitme vakti geldi. Evet. Gel kanka şu tarafa doğru gidelim.
Dur canım yenilensin koşacağım.
Benim de 3 kalp açlığım var kanka, ben yavaş yavaş gidiyorum artık. Yani açlığım olmasın diye.
Açken sen değilsin.
Şey elma açlığım yok.
Açlığını yok et.
Avradını. Abi ne şanssızlık lan.
Şu eve bir girek.
Ha o epik var ya, o epik chest açtım ne çıktı biliyor musun?
Ne çıktı?
Bir tane çubuk, iki tane biftek. Normalde ben orada elmas pantolon buldum.
Aynen la ben de.
Anam adamın kafası var Fevzi burada.
Gördüm.
Chestler dolu mu boş mu?
Chest var mı ki? Bir sor da önce.
Gel en üst kata çıkalım. En üst kata gel. Aa ikili chest var. Oh my god please please bir dolu Allah. Fevzi en üst kata çekiyor.
Oh my god, you kill Kenny.
Kanka şimdi şunu ben yiyeyim.
Sadece yemek mi var?
Ha yemek var zaten, bir de bir tane de pantolon buldum işte kendime. Bir de şu bir tane de şey bu. Ana yemek var ya Fevzi. Sana kaç tane elma attım ben?
Bir tane.
Bir tane, tamam o zaman. Ben de bir tane elma, bir tane güveç var. Acıktığımız zaman veririm ben sana. Acıktım.
Tabağı niye bana attı Kürt?
Aha çünkü sen bir işe yaramadığın için benim pisliklerimi taşıyacaksın.
Kes lan.
Hadi.
I will fuck you.
Fuck off. Gel diğer evlerde gidelim kanka. Bunu almadılarsa diğerlerini de almamışlardır belki. Geliyorum devam lan.
Neredesin la?
Hemen yandaki hurda evdeyim.
Hop aşağı atladım.
Sonra niye canım azalıyor? Niye canım çoğalmıyor?
Nereden gireceğiz la?
Tamam girme girme şu balya arabası. Oo, oh yeah. Fevzi neredesin?
O biraz önceki evin içindeyim.
Şu ben de şu binanın içindeyim. Ve üstüne bir bakmak ister misin yani? Bina demişim araba böyle saman arabası var.
Ha gördüm. O altın.
Tabii oğlum.
Bize de pantolon çıkarsın ha.
Kanka şey var, deri pantolon var. Giyeceksen vere. Aa bir tane daha chest gördüm.
Da.
Uf, uzaylıların olduğu yere geldim. Buraya kimse gelmemiş la. Aa işte domuz eti buldum, gel. Gel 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 gel. Fevzi gel.
Da ben şu kılıcımı elime alayım da dur ha.
Ha, al kanka şu damız eti attım sana. Damızlı et attım. Gel şuraları araştırak.
Ekinlerin arasından gidelim, kimse bizi görmesin.
Burada bura boş. Burayı almışlar. Ekinler dize kadar Fevzi.
Acık gel bize kadar.
Gel. Hı.
Sena bir şey göstersem. Popodan.
Fevzi adam var.
Neredesin?
Traktörün oraya gel. Ha senmiş abi.
Benim Kürt. Hello motherfucker.
Oh, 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 please, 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 dude. Fevzi gel buraya. Hello Curtis.
Oh yeah.
Hello you. Bir tane elmam kaldı. Yemek olarak. Aa burada da chest var. Ama boş.
Da niye kasıyorsun?
Aha kanka şurayı görüyor musun?
Sana girsin.
Fevzi. Ben tuzak olabilir. Tamam kanka, kapıyı sen açarsın geri. Oh yeah, taş kılıç dostum.
Aşağıda bir yer var mı la?
Bilmiyorum kanka, sen orada bekle. Dur ben sana atayım. Bu çünkü kapıyı açılacak yer varmış la kapıyı. Kapıyı açsana. Hı, gel şunu al.
Oh yeah.
Ben de bu arada taş kılıç buldum bir tane.
Doktor Fevzi diye biri var la oyunda.
Ha geçer de gördü. Hatta ona Fevzi yazdım, belki sensin diye. Yani bir ihtimal.
<clears throat> Kürt benim adım boş adam.
Hı. Aşağı bakıyorum kanka. Aşağıda bir şey yok kanka. Aşağı inmek.
İçerideki butonu buraya mı koydun?
Ne? Ha kanka dur. Ha gel gidelim. İyi güçlendik lan. Chestler 120 saniye sonra yenileniyor. Ne yapak, ortaya gidelim mi? Veya burada
O ikili chest'in oraya gidelim mi?
şu ikili double chest mi? Tamam, burada chestleri biraz daha araştıralım.
Ha.
Onu almadılarsa buradakilerin çoğunu almamışlardır.
Evin üstünde var mı?
Evin üstüne bakalım kanka. Gel, neredesin? Ha, orada mısın? Gel. Bu oyunda da iyi kaçtık ha kanka.
I would fuck.
Şimdi şu çatıya çıkmaya çalışıyoruz değil mi şimdi?
Ha buraya bir gidelim.
Nereden çıkabiliriz? Nereden çıkabiliriz? Burada değil. Orada değil. Oradan mı? Bir deneyelim. Hayır. Kanka,
Bunlar ele gelmiyor mu la?
şurada bir tane merdiven var da kırılmış.
İşte onu diyorum, bir şeyler alsa elimizde.
He, gel. Geri dönek bari. Ne yapak kanka? Ha şu chest var yolun ortasında. Oh yeah. Kanka şey var. Zincir pantolon var, bir de demir kask var.
Ben şunu alayım.
İşte çöp attım onları alma da.
Lan tam önüme attın ya.
Fevzi adam geliyor.
La adam bizi keser.
Bunları ha yeriz yeriz.
Taş kılıcın var mı Kürt?
Var.
Busla beni.
Kanka dur. Suya düştüm, buslayamadım, kusura bakma.
Sen yetişene kadar. Lan adam lag oldu la.
Dur dur.
Busla.
Dur. Dur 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 bir dakika dursana.
Kestim.
İşte. <laughs> Adam havada kaldı lan. Al kanka sana taş kılıç attım şuraya.
Sen kestin yalnız ha.
Evet ben kestim. Ver al sana şey.
Demir istiyor musun?
Tamamdır.
Al pampa.
Ne yaptın?
Dur yanlış oldu.
Bende var ya lan.
Yemek yemek.
Gitme isterdin 30 saniye, 10 saniye. Ye yemeğini ye. Ve yemeğinle su iç.
<laughs> Lan var ya, elimde demir var aslında, demir kılıç yapsak güzel olurdu.
Fevzi, Fevzi yanındayım. Yanındayım Fevzi. Benim felaket ne dur. Fevzi adaşını kesiyorum.
Kestim birine.
Fevzi şunu da kes. Kes onu.
Busla.
Dur dur. Kanka bu yerin içine gömük gözüküyor bende.
Lan lan lan. Kesildim ya.
Ben de kesildim.
Lan böyle bir şey olmaz ya. Nasıl kesti oğlum bu hepimizi yanda?
Amuha koyam kesilmiş.
<laughs>
Ananı satayım ya.
Neyse arkadaşlar, videonun burada sonuna geliyoruz.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Videoyu beğenmeyi
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
hoşçakalın.